Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrar zürafa çekimini yeniden anlatacağım. Ee, ben düz halde çekerek, kıvırarak yapıyorum ama bazı arkadaşlar herhalde yapamıyorlarmış. O yüzden ben size daha pratik ve kolay yöntemini göstereceğim. İlk önce benim yöntemimle bir iki tane zürafa çekimini göstereyim. Bitmiş olan zürafamın şuradan tekrar başlıyorum. Sabitlemeyi göstereceğim ipimizi. Şu şekilde ipimi iğnemin üzerine bırakıyorum. Diğer ipimle alttan iki defa zürafa çekerek sabitliyorum. Şu şekilde. Daha sonra şuradan çıkan ipi içine şu şekilde kıvırarak devam ediyorum. Şu şekilde diğer ipimle birleştirmemeye çalışıyorum. Şu şekilde aynı hizada yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar bir defa daha benim yöntemimle, yani bana kolay gelen yöntemle göstereyim. Şu şekilde aynı hizada çekmeye çalışıyorum zürafamı. Yeni başlayan arkadaşlar için zorlanıyorlarmış herhalde. Bu yöntem bana kolay. Siz de öğrendikçe aynı bu şekilde araya ip koymadan yapabilirsiniz. Şimdi ben daha kolay olan ip koyacağım arasına, o şekilde kıvırması daha kolay oluyor. Bunda yeni başlayan arkadaşlarım yapsın diye gösteriyorum. Şu şekilde ipimi alıyorum. Yazmamı ipimin üzerinden şu şekilde kıvırıyorum. Daha sonra zürafamı çekiyorum. Şu şekilde İp zürafanın arasında kaldığı için yazmamın kenarını kolayca kıvırabiliyorum. Şu şekilde hiç zorlanmadan ipin üzerinden şu şekilde kıvırıyorum. Tekrar zürafama devam ediyorum.
İple kıvırmak kolay ama alıştıktan sonra ip arasına zürafanın ip koymanıza gerek yok arkadaşlar. Muntazam şekilde ipsizle de zürafamızı gayet kolay çekiyoruz. Ben bunu yeni öğrenenler için kolayca kıvırabilmeleri için gösteriyorum. Bir de arkadaşlar yazmamızın e, şu kenarını keserek kıvıran arkadaşlar varmış. Bence kesmeden yapmak daha güzel. Çünkü burası kesilmeden yapılırsa modelimizin daha dik durduğunu göreceksiniz. Kesip de kıvırırsanız yazmada örnekler hiç hoş durmuyor arkadaşlar. Sanki böyle model e, yazma modeli taşıyamıyor o şekilde. Tekrar bakın arkadaşlar, şu şekilde kıvırıyorum. İpimin üzerinde yazmamı şu şekilde döndürüyorum ve zürafama devam ediyorum şu şekilde. Gayet kolay, yapımı basit. Yeni iğne oyası öğrenenler için de çok da güzel olur arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyorum. Şöyle kıvırıyorum. Aynı hizada devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu sayede şu köşeye geldiğimiz zaman ipinin kıvırması köşeleri de daha muntazam oluyor arkadaşlar. Şu şekilde kıvırıyorum, ipimi döndürüyorum. Modelime devam ediyorum. Şu şekilde ipimi kıvırıyorum. Köşeyi de gayet güzel çevirmiş oldum. Şu şekilde. Şu şekilde devam ettim arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Şöyle tekrar bir defa daha göstereyim. İpimiz içerisinde zaten yazmanın. İpin üzerinden yazmamızı kıvırıyoruz şu şekilde. Daha sonra zürafamıza devam ediyorum.
Zürafa çekmesi her iki şekilde de gayet kolay. Yapımı da kolay oluyor arkadaşlar. Şöyle size tekrar göstereyim. Köşeyi de kıvırdım kolaycana. Şu şekilde. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapan arkadaşlarıma kolay gelsin. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, isteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden yapan arkadaşlarıma kolay gelsin. Teşekkür ederim.